Arkadaşlar selamlar. Ders çalışırken bugün de çok çalışacağım için dedim bir video başlatayım. Uzun zamandır da zaten video atmıyorum. Aslında bu konuyla ilgili de uzun uzun konuşmak istiyorum sizinle. Şu an dersin arasında direkt açtım videoyu. Soyut cebir videosu izliyorum. Şöyle alt grup falan filan. <laughs> Hiç de sevmediğim bir konudur ama Rıza Hoca sağ olsun yani şu an gayet iyi anlayabiliyorum. Bu konuyu bitireyim ben. En azından şu videoyu bitireceğim. Saat şu anda kaç, bir de ona bakalım. 9:16. Bu videoyu bitiririm arkadaşlar. Bir saat falan kaldı. Daha sonra ÖABT denemesi çözeceğim bugün. Denemeye başlarız. Ben size gün içerisinde neler yapacağımı birazdan söylerim. Ama öncelikle şu videoyu bir bitireyim. Zaten ben bunun yarısında falandım. Şuralardaydım. İkinci yarıdan sonrasındaydım. Şimdi şuradan başlamışım. Aynen. Yani yaklaşık bak zaten yarım saattir falan izliyorum. Bunu bitireyim. Bir saate kadar geleyim. Ondan sonra tekrardan konuşalım. Arkadaşlar sonunda bu ilk ders bitmiş oldu. Şuraya kadar. Şöyle. Çok sevindim sonunda bittiğine gerçekten. Allah. Şimdi saat, şurada durduralım. Saat 10'a 2 var. Ben şimdi hemen kalkacağım, bir kahve içeceğim. Kahve alacağım. Büyük ihtimalle kahvemi alır gelirim. Sonra denemeye başlayacağız. Geldiğimde size denemeyi göstereceğim.
Evet arkadaşlar, denememiz Osman Hoca'nın 3. denemesi.
Cuma günü ikincisini çözmüştüm. Şimdi üçüncüyü çözeceğim. Kahvemi aldım ama içemedim henüz ama başlayacağım mecbur. Yani artık sonra içerim. Bunu sıfırlıyorum bu arada. Çünkü tam ne kadar çözdüm görmek istiyorum. Arkadaşlar normalde parmağım değse sıfırlanır. Şimdi böyle istediğimde sıfırlayamıyorum. Şaka gibi gerçekten.
Heh, oldu. Tamamdır. Şimdi başlayacağız denemeye. Ne kadar zaman vereceğim bilmiyorum ama 2 saat 20 dakika maksimum vermeyi düşünüyorum. Ya da işte 2 saat 15 dakika falan. Şöyle bir bakayım, bir de denemeyi göstereyim size. Güzel görünüyor. Kolay görünüyor. Ama tabii ki de kolay değil. Bu deneme çok zor. Osman Hoca'nın denemesi. Ben şöyle diferansiyel kısmını şimdi kapatacağım. Çünkü yani çarpı atacağım. Çünkü diferansiyel çözmüyorum. Neredeydi diferansiyel? Geometriden önce şurası. Evet, bu sayfa. Full diferansiyel. Çözmüyorum arkadaşlar ben. Çıkmayacak bizde. İlk öğretimde. Onun dışında çözelim bakalım nasıl. Çok merak ediyorum yine sonucumu. O zaman ben başlıyorum. Bitirdikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar selamlar. Denemeyi çözdüm ben. Sonrasında uzunca bir ara vermiştim. Yani yemek falan bir şeyler hazırladım, yedim. Geldim. Şimdi tekrardan başlayacağım. Saat 2:50 şu anda. Tekrar başlayacağım. Şimdi denemenin analizini yapacağım öncelikle. Biraz uzun sürüyor analiz. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat falan sürebiliyor. Bu yüzden öncelikle şimdi bir kısmını halledeceğim. Şöyle analizin sonuna kadar olan kısmını falan. Kontrol etmedim daha bu arada. Ondan sonra bu deneme bu arada zor geldi bana açıkçası. Bir öncekinde daha fazla yapmıştım. Bunda daha az yaptım ona nazaran. Zaten hoca da söylüyor aslında. İkinci deneme daha kolay olmuş. Üçüncü deneme zor olmuş hani. İki birden de kolaymış öyle. Öyle işte şimdi bunun analizini yapayım. Saat şu anda 3. Azra markete gitti. Abur cubur tatlı bir şeyler alacak. Ben de birazdan çay suyunu koyarım. Bir çay alırım. İşte tatlı bir şeyler yerken başlarım analize. Bir iki saat falan analiz yapmayı düşünüyorum. 5'e kadar. Sonrasında biraz eğitim denemesi çözmem lazım. Bugün branş denemeleri çözeceğim. Alan eğitimi videosu izleyeceğim. Aslında çokça işim var. Bu yüzden hemen hızlıca başlıyorum yapmaya. Olabildiğince hızlı bu analizi bitirmeye çalışacağım öncelikle. Abur cuburlarıma bakın. Ve çayım. Başlıyorum şimdi. Arkadaşlar selamlar. Şimdi deneme analizini bitirdim ben. Yine burada yarım saat daha var aslında. Ama sıfırladım yanlışlıkla kronometreyi. Yani 2 saat süren bir deneme analizi oldu. Ama güzelce hallettim. Yani bayağı bir şey öğrendim gibi düşünüyorum. Saatlerimiz 5:26. 17:26. Şimdi ne yapacağız? Alan eğitimi videosu izlemem gerekiyor.
Eğitim denemesi çözmem lazım ve branş denemeleri çözmem gerekiyor. Bir dakika ajandama bakalım bugün neler varmış. Şimdi arkadaşlar bugün Soyut Cebir'in ikinci dersi varmış. Ben birinci dersi bitirdim bugün. Yarım da o. Onu bitirdim sabah biliyorsunuz bir saat falan. Ben onu normalde dün izleyecektim. Dün izleyemediğim için bugün izledim onu. Şimdi ikinci derse başlayayım o zaman. Aslında hiç Lineer Cebir diyorum. Soyut Cebir izleyecek havamda değilim <laughs> ama mecbur tabii ki de. Hemen şöyle bir masamı birazcık toparlayayım şu silgi parçacıklarını falan. Sonra Soyut Cebir'in ikinci dersine başlayayım. Şu denemeleri akşama bırakmayı düşünüyorum. Eğitimi de, tarihi de, coğrafyayı da. Sonra da alan eğitim videolarına geçeceğim. Şimdi bir Soyut Cebir dersine geçelim ama hemen onu da izleyelim. Bu arada bakalım kaç saatmiş. Arkadaşlar bu 2 saat 20 dakikalık bir ders. Şimdi ben bu derse başlayacağım. Olabildiğince hızlı bir şekilde akşam yemeğinden önce bitirmeyi düşünüyorum. 7-7.30'a kadar falan. Telefonumu şarja takacağım bu arada. O zamana kadar izleyip bu videoyu bitirirsem çok süper olur. Sonrasında alan eğitimi videosu kalır akşama ve denemeler kalır. Onlar kolay hallederim diye düşünüyorum. O zaman şimdi hemen bu videoyu izleyip geliyorum. Bu arada telefonum şarjda olacak. Başlıyorum Soyut Cebir dersine. Az önce güneş varken çok güzel yağmur yağıyordu. Böyle ince ince. Tam aslında dışarı çıkıp gezmelik ama tabii ki de ders çalışmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, telefonumun şarjı dolana kadar 1 saat 10 dakikada ben bu videoyu bitirdim. Ve hoca videonun sonunda şunu söyledi. Bir sonraki ders halkalardı. Halkalardan ilk öğretime soru gelmiyormuş. İsterseniz yani dinleyebilirsiniz ama dedi. Ben arkadaşlar şöyle, ben geçen hafta, hatta ondan önceki hafta, yani bu zamana kadar böyle 2-3 kere falan vlog çektim. Hatta editlerken yarım bıraktım. İşte paylaşmak istemedim. Daha doğrusu videolara devam edemedim. Çünkü şöyle çekmeye gerçekten çok istediğim zaman çekmek istiyorum. Hani çekmek zorundaymışım, video paylaşmak zorundaymışım gibi hissetmek istemiyorum ki öyle de hissetmiyorum zaten. Bu yüzden tamamen böyle içimden geldiğinde çekiyorum. Yani hep böyle istekli hallerimi. İlla işte haftada bir video atayım kafasında değildim bu yüzden. İstediğim için çekiyorum. Yani YouTube'u seviyorum açıkçası. Bu yüzden bu zamana kadar video atmadım. Atacağım dediğim <laughs> zamanda da istemedim, atmadım. Öyle şeyler oldu.
Ama bugün mesela gayet istiyordum. Bu videoyu da birazdan düzenleyip paylaşacağım. Arkadaşlar selamlar. Normalde videoyu kapatacaktım ve editleyip paylaşacaktım ama yemek falan yedikten sonra baktım saat çok geç oldu ve yapamamıştım henüz o zaman. Ben de dedim bari bugünü tamamlayayım, yarın gün içerisinde paylaşırım erken bir saatte. Şimdi bir tane de eğitim denemesi çözdüm bu arada ben yemekten sonra. Yaptığım şeyler bunlar. Aslında çok az görünüyor ama şurada mesela 3 saatlik, 3,5 saatlik bir ders videosu izledim. Soyut cebiri bitirdim aslında iki videoyu da. ABT denemesi ve analizi, eğitim denemesi ve analizi. Şimdi alan eğitim videolarına geçmeden önce bir de saat geç oldu aslında, 11 oldu şu anda. Aslında uykum yok ama tarih ve coğrafya denemelerini çözeceğim şimdi. Bir de bir plan yapmam lazım benim acilen. Mesela artık soyut cebir son dersi yarın izlemeyeceğime göre artık benim genel bir alan tekrarına başlamam gerekiyor ama bunu henüz planlamadım. Bunu planlayacağım. Şu MRC'nin kitaplarındaki ödev sorularının hepsini düzenli olarak çözmemiştim. Bazıları çözülü, bazıları yarım falan. Onları çözeceğim bir tekrar planı olacak.
Arkadaşlar selamlar. Ertesi günden merhabalar. Bu videomu kapatacağım şimdi. Dün akşam onları bir söyleyeyim arkadaşlar.
Neler yaptım
Sizinle konuştuğumda sanırım en son eğitim denemesi çözüyordum. Sonrasında 2 tane tarih denemesi çözdüm. Branş denemesi, coğrafya çözemedim ve alan eğitiminde dün çalışamadım. Yani video izleyemedim. Bu şekilde dün kapatmış olduk. Açıkçası kaç, kaç <laughs> saat çalıştım bilmiyorum. Çünkü hep sıfırlayarak çalıştım. Her çalışmamda ayrı bir kronometre açtım falan derken. Neyse arkadaşlar, artık saatlere takılmıyorum. Olabildiğince fazla çalışmaya çalışıyorum. Şimdi bu arada MRC kitaplarımın hepsini çıkardım. Güzel bir plan hazırladım onlardan da. Yani aslında plan dediğimde kalan bütün soruları çözeceğim. Aslında bakarsanız ödev sorularının çoğu kalmış. Hiçbirini neredeyse çözmemişim. Yaklaşık bir toplam bütün kitaplarda 1500 kadar bir soru var. Ben en azından analiz kısmını ayın 25'ine kadar bitirmeyi düşünüyorum. Ondan sonrasında artık ara ara çözelim diye planlıyorum. Şimdi arkadaşlar bugün yeni bir güne geçmeden bu videoyu kapatacağım. Yeni günün videosu hemen ardından açacağım yeni günü de neler yapacağımı söyleyeceğim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah güzel bir video olmuştur. Bir gün içerisinde genel olarak neler yaptığımdan bahsedeyim. Bu şekilde şimdilik videomu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. İnşallah ertesi günde, yani bugün salı günü, bugün de çekebiliyor olurum ve sizlerle yine paylaşırım. Bu videoyu da büyük ihtimalle bugün böyle 4-5 sularında falan ara verdiğim ilk zamanda editleyeceğim. Zaten önceki kısımları editledim aslında. Bu son birkaç videoyu da koyup videoyu tamamlayacağım arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.